Davranışsal olarak nasıl öğretilebileceğiyle alakalı pek çok farklı uzmanın tavsiyeleri oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ramazan için hazırlanmış ayrıca çalışmalar olabiliyor.
Hı hı.
Evet, bunları takip edebilirler dediğiniz gibi.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama bir yanıyla duygusal olarak bu paylaşma becerisinden, alma ve verme becerisinden bahsettiniz.
Tabii. Tabii. O da. Hı hı.
Bunun için de e, önce ebeveynin kendi iç dünyasına bakması gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen.
Yani e, çocuğunu e, evet herkes sever ama bu sevgiyi gösterme biçimi gerçekten çocuk bunu hissedebiliyor mu, hissetmiyor mu ya da eşler arasındaki bu yakınlık dışarıdan bakıldığında, çocuk açısından bakıldığında hissediliyor mu?
Hı hı. Tabii.
Anne baba birbiriyle ne kadar neyi paylaşıyor kısmına şahit olması da çocuğun dünyayla alakalı algısını etkiliyor.
Evet. Hı hı. Buraları evet. Şey yapalım, detaylı alalım Nihan Hanım.
Hı hı.
Çünkü çok önemli bunlar. Çünkü şimdi paylaşmanın ilişki boyutu, anne baba işte evlilik ilişkisindeki boyutu çok kıymetli. Dediğiniz çok güzel. Yani çocuk buralarda aslında duygusal paylaşmayı, almayı, vermeyi kendisinin de dışında öğreniyor. Şimdi her zaman diyoruz ya, anne babanın o ya da ilişkimizin dediğimiz o üçüncü şey ilişkimiz çocuğun aslında bir ebeveyni, rehberi durumunda. Neden? Çünkü çocuk o ilişkiye bakarak kendini var ediyor, diğer ilişkilerini var ediyor. Şimdi burada öyle bir şey ki, şimdi ben iyiyim vermede almada, eşim iyi değilse kaldık ortada değil mi? Ne yapacağız? <laughs> Şimdi düşünsenize bir eş diyor ki ben çok paylaşımcıyım, duygularımı paylaşmayı seviyorum, onu yapmayı seviyorum ama eşim çok ketum. Şimdi ne yapacağız değil mi burada? Şimdi ebeveyn sorumluluğu bence burada devreye giriyor. Eşler burada ben buyum, değişmem demek yerine çocuğuma da nasıl bir baba oluyorum, nasıl bir anne oluyorum ve bu huylarımı biraz nasıl revize edebilirim? Bunun yetişkin sorumluluğunda olmak zorunda. Şimdi bu ne demek? Mesela örnek veriyorum. E, duyguları paylaşmak demek bir psikolog gibi saatlerce analiz yapmak değil ama bugün sıkıntılı geçtiyse en azından o sıkıntıdan bahsedebilmek. Bugün kızgınsanız öfkenizden biraz bahsedebilmek. Ya da karşı tarafa nasıl hissettiğini sorabilmek. Bugün biraz gergin gözüküyorsun mesela eşinize, değil mi? Çocuğunuzun önünde böyle konuşmalar yapabilirsin. Bugün biraz gergin gözüküyorsun, sebebi ne? O da anlatır, yoruldum filan. Ya da işin nasıl geçti? Bugün günün nasıl geçti? İşte biraz öfkeliydim ya da bugün çok mutluydum, neşeliydim. Çocuk orada duyguları öğreniyor ve anne baba birbirleriyle bu duygularını nasıl paylaşıyor bunu öğreniyor ve aynı zamanda da neyi öğreniyor? Çok kıymetli, empati öğreniyor. Yani annem babamın hatırını soruyor, babam da annemin hatırını soruyor. Bazı <laughs> evliliklerde bunlar lüks gibi oluyor biliyor musunuz? Yani çok temel şeyler Nihan Hanım ama bazen o evliliklerin içine girdiğimizde yani o yarattığımız tablo aslında değil mi, çocuğumuza nasıl bir imaj çiziyoruz ya da ne öğretiyoruz aslında o kavgalarımızla, gereksiz çatışmalarımızla ya da oralarda aslında daha farklı davranabilecekken o hani vardır ya çocuksu inatlarımızla, bilmem nelerimizle, o rekabet duygularımızla çocuğumuza nasıl bir model alıyoruz? Burada anne baba sorumluluğunu almamız gerekiyor. Çocuk Duygularını da paylaşırken bir tarafıyla anne babanın paylaştığı gibi de paylaşıyor. Biz bunu en çok şiddet öykülerinde görüyoruz. Yani en uç noktasıyla ve sağlıksız noktasıyla anne ve babanın duygularını şiddet ya da işte fiziksel anlamda birbirlerini vurarak gösterdiği yerde diyor ki demek ki ben öfkelendiğimde vurmalıyım. Ya da ben çok kızdığımda bağırmalıyım, kötü söz söylemeliyim gibi. Biliriz değil mi? Küçük küçük çocuklar bir anda bir bakıyorsun ağzından bir küfür çıkmış, bir argo çıkmış, bir şey çıkmış. Nerede? E, anne baba etkileşiminde ya da diğer yerlerde. Yani çocuk bunları aslında bir tarafıyla da model alıyor. E, bir e, şu da çok e, önemli. Çocuğu şey anne babanın çocuğa yönelik paylaşım konularında onu teşvik edici olması. Yani sadece anne baba olarak değil de çocuğa. Bugün okul nasıl geçti? Bazı çocuk çok konuşur, bazı çocuk az konuşur. Bugün nasıl hissediyorsun? Ya da duygularla ilgili biz her zaman diyoruz ya, küçük resimler yaparak ya da çocuğun duygularını dış dünya üzerinden, çizgi filmler üzerinden, oyunlar üzerinden, duygu çarkları gibi farklı oyunlar ya da farklı şeyler geliştirerek çocuğun kendini ifade etmesini bir yolla aslında sağlıyor olmak. Ya da işte sanat yoluyla olur, bu resim yoluyla olur, işte müzik yoluyla olur ya da ne bileyim işte heykel olur, şu olur, bu olur. Sanat yoluyla da aslında duyguları ifade etmenin bir tarafı olabilir. Ama biz daha çok duygulardan değil, çok bilişsel anlamda sözel değerlendirmelerden ilişkiler üzerinde konuşuyoruz. Derslerini yaptın mı?
Hı hı.
Odanı topladın mı? Ondan sonra bugün ne yedin? <laughs> Anneler şu yedin sorusundan vazgeçse, değil mi? <laughs> İnanın hiçbir çocuk açlıktan ölmüyor. Hani o çocuk bir yerlerde ekmek buluyor, bir şeyle yiyor yani ama.
Biraz nasıl konuşacağını, ne konuşacağını bilmemekle de alakası var bunun.
Evet. Aynen. Kes, ya çok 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 o kadar önemli ki.
Yani o sohbeti nasıl açacak, ne konuşacak yine paylaşmakla ilgili.
Aynen. Değil mi?
Çünkü neyi paylaşacağını bilmiyor, e, nasıl soracağını bilmiyor ki bilinmemesi de çok makul.
Neyi paylaşacak? Hı hı, hı hı. Aynen. Hı hı.
Çünkü insan görmediği bir şeyi nasıl öğrenecek?
Bilemez.
Sonradan öğrenmeye başlayabilir, evet.
Bilemez.
İşte bu yayınlar yardımcı olur, kendine yardım kitapları yardımcı olur, terapi çok güzel yardımcı olur.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok, çok.
Bunlar sonradan öğrenilir. Yani sahici yakın bir ilişki kurmak öğrenilebilir ama bir çaba gerektiriyor ve bu yakın ilişkiyi kurmak sadece evin dışındakilerle değil, evin içindekilerle de bu yakınlık nasıl kurulabilir?
Tabii. Değil. Aynen.
Şimdi e, kendi evladı olunca ya da kendi eşi olunca insan doğrudan diyor ki biz zaten daha ne kadar yakın olabiliriz?
Tabii. Hı hı. <chuckles> Değil mi? Aynen.
Ama sadece yakınlık aynı ortamda bir arada yaşamak ya da kan bağıyla alakalı olmuyor.
Değil. Değil. Evet.
Burada da yine bu alma vermenin, paylaşmanın insanın iç dünyasında bir karşılığının olması lazım.
Kesinlikle. Aynen. Terapide benim en çok sevdiğim ve en çok belki danışanlarımı bunalttığım soru, şu anda ne hissediyorsunuz? Bazen yorumlara bakıyorum Nihan Hanım. Ee, işte böyle yazıyorlar falan. İşte bize sürekli ne hissettin diye sordu bu terapist. <laughs> <laughs> Diyorum ki çok tatlı. Yani demek ki bunlara cevap veremiyorsunuz ya da vermemişsiniz ya da bunlarla ilgili gündeminiz olmamış ama ne hissettiğimiz e, o anda bizim aslında ihtiyaçlarımızı belirleme ya da ihtiyaçlarımızın olup olmadığı ile ilgili bize çok güzel şeyler söylüyor. Çünkü benim ihtiyacım orada yoksa ben iyi hissetmem. Tabii ki her zaman duygular full rehberdir ya da hayatı yönlendirir demiyorum ama mizacımıza göre bir şey beni iyi hissettirir, bir şey beni rahatsız hissettirir. Bu benim kendimi tanıdığımda nerede bulunup ne, ne tür ilişkiler kuracağım, hangi ortamlarda ne kadar bulunacağımla ilgili bir çerçeve çizer bana. O yüzden terapilerde bunu yaptığımda sessizlik zamanları, sessizlik dakikaları biraz düşüneyim. Ya da o olay olduğunda nasıl hissetmiştiniz, neler olmuştu? Yani insanın buralarda kendine durup o duygularını tanımlıyor olması aslında paylaşmanın bir ön koşulu gibi. Ben tanıyacağım duygularımı, ihtiyaçlarımı, e, çocuğumun da ihtiyaçlarını, duygularını soruyor olacağım ve onun da kendini tanımlamasına aslında bir tarafıyla izin veriyor olacağım.
E, peki burada eğer çok fazla paylaşıyorsak, yani e, programın başında biraz buna vurgu yapmıştınız.
Çok güzel, evet. Hı hı. <laughs> Hı hı.
Artık kendimizden vermeye başladığımız bir hale çeviriyorsak bunu, e, hem bunun nedenlerinden bahsedelim.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Sürekli.
Yani neden insan çok fedakar, aşırı fedakarlık yapar?
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, hem de bunu nasıl geride bırakabilir ve bunun ona etkileri neler olur?
Hı hı. Tabii. Şimdi e, aşırı fedakarlık hep biz konuşuyoruz da bir sürü konu başlığımız da olmuştu geçmişte de. Şimdi aşırı fedakarlık vermek e, aslında gerçekten vermek mi ya da gerçekten paylaşmak mı ya da gerçekten birçok şeyi veriyor muyuz? Yoksa biz aslında başka ihtiyaçlarımızı mı doyuruyoruz? Yani ne gibi? Görülme ihtiyacımız gibi, onay alma ihtiyacımız gibi ya da bir tarafıyla karşı tarafa kendimizi beğendirme gibi, sevdirme gibi birçok ihtiyaçlarımız mı var burada? Bunlara bakmak lazım. Çünkü kişi aslında kendisini düşünmediği ya da kendisini aşırı değersizleştirdiği, aşırı verdiği yerde mutlaka ki bir duygusunu kompanse ediyordur, bastırıyordur, bir savunmaya geçiyordur. Yani kişi aslında burada ne yapmaya çalışıyor? Şimdi bir de şöyle bir şey var. Kişi bunları verip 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 sonra günün sonunda bir de alacaklı mı oluyor? Ben senin için bunları yaptım. Seni on kere kahveye çağırdım. Sen beni bir kere çağırmadın. E peki sordun mu bakalım on kere sen onu kahveye çağırırken sen istiyor musun diye sordun mu? Yoksa ısrar mı ettin ya da sürekli ona emrivaki mi yaptın? Yani kişiler aslında buralarda nasıl bir kısır döngüde ya da nasıl bir dairede döndüklerini çok fazla fark edemiyorlar. Bu dışarıda görünen, görünen kısmı. Ama şunu unutmayın oldu mu? Kendinize bakıyorsunuz. Tamam, bu içsel dinamikleri psikoterapist gibi anlayamazsınız ama herkesin her ihtiyacına koşuyorsanız, sürekli çocuklarınızın ihtiyaçlarını yapıyorsanız ve günün sonuna baktığınızda işte üstünüz, başınız, banyonuz, temizliğiniz, işte atıyorum hani kendi kişisel ihtiyaçlarınız, hastaneniz, saçınız, başınız, hani her türlü ihtiyacınızı düşünün, bireysel ihtiyaçlarınız. Bunlar hep böyle geride kalıyorsa yanlıştasınız, tamam. Şimdi burayı bilelim. Neden?
Kendi bireysel ihtiyaçlarınızla birlikte bir şeyleri veriyorsanız eğer dengedesiniz. Öbür türlü bir şeyi kapatıyorsunuz. Oraya bir şey, hemen bir şey virgül koyalım.
Hı.
Bir şeyi örtmeye çalışıyorsunuz. Tamam, bununla yüzleşmemiz gerekiyor. İnsan saçını, başını, kıyafetini, işte ihtiyaçlarını, bir böyle kahve içeyim yarım saat falan. Yani şimdi vakit bulamıyoruz'a çok inanmıyorum. <laughs> Şöyle vakit bulabiliriz. Yani bulabiliriz. Yani tabii ki çolukla, çocukla, şununla, bununla bir tarafıyla olabilir ama orada biliyoruz ki mesela üç çeşit yemek yapacağımı iki çeşit yapıp ya da şuraya evi temizleyip şöyle, yani bir şeyleri biz azaltabileceğimizi biliyoruz ama o azaltmaya neden girmiyoruz, o başka bir hikaye. Çünkü o azaltmaya girdiğimde işte ben anne profili olarak böyle bencil bir annem olacağım ya da çocuklarını düşünmeyen işte egoist bir annem olacağım ya da kendime işte aynada baktığımda mesela saçımı yaptıracağım değil mi? Atıyorum saçımı boyatacağım, işte atıyorum ya da işte kiloma dikkat edeceğim, sağlık, hastaneye gideceğim, değerlerime baktıracağım, kan değerlerime falan. Nelerle yüzleşmekten korkuyorum? Yani o fedakarlık döngüsünün altında yaşamama bakmak, kendime bakmakla ilgili nelerle yüzleşmekten korkuyorum ki bu feda etme döngüsünü sürdürüyorum. Ya da çok ilginçtir, bu feda eden insanlarda ya da aşırı veren insanlarda gizli de bir öfke vardır. Çok ilginçtir. Şöyle bir öfke. Aslında çok kızgındır insanlara ama çok ilginç, öfkesiyle barışık olmadığı için ya da o öfke duygusunu sağlıklı ifade edemediği için işe verir, bir şeyler yapmaya çalışır. Çok ilginç değil mi? Mesela bir insana hem öfkeli olup hem ona çok yardımsever olabilir misiniz? Evet, bazı insan döngülerinde çok ilginçtir, böyle davranıyor. Mesela aşırı iyilik yapıyor, aslında ona çok kızgın. Tuhaf bir şey. Orada da işte suçluluk duygusuyla öfke şeydir her zaman. Hani istenmeyen, sevilmeyen bir duygu ve bizi kötü bir canavara dönüştürecek bir duygu gibi. Kişiler ne yapıyor orada? O duygunun hani vardır ya, suçluluğuyla yüzleşmemek için aman aman ya böyle hissetmemeliyim, şey yapayım, bir daha bir yemek, bir daha bir şey. Sonra tükenmiş insanları görüyoruz. Duygusal olarak tükenmiş ve bir tarafıyla bir şey yapamaz hale gelmiş, depresyona girmiş ya da depresif modlara girmiş insanlar. Şimdi <clears throat> bu insanlar aslında kendi bireysel biricik duygularının farkına varsalar, bu kadar feda etmede ya da bu kendi gizli aslında öfkesidir, şu budur duygularını fark edip biraz daha sağlıklıya evrilecekler. Ama bu aynı zamanda da şeyi getiriyor Nihan Hanım. Şimdi ben öfkemin farkına vardım. Aslında eşime çok kızgınım. İşte çocuklarıma kızgınım. İşte her biri çok bencil, şöyle böyle. E ne yapacağım bununla, değil mi? İşte yuvamız mı dağılsın? İşte etraf pis mi kalsın? Yemekler yapılmasın. İnsanlar da bazen şöyle oluyor. Yani geriye atıyor. Onu bastırıyor. Yani bastırmak burada anlamlı mı? Anlamlı ama sağlıklı mı? Sağlıksız. Çünkü neden? Günün sonunda ya da yaş gelmiş elliye altmışa şöyle insanlar oluyor.
Bütün hayatımı feda ettim. Çocuğum beni <laughs> karısı ya da işte damat tarafından terk etti. İşte bir tane eş buldu, ondan sonra beni unuttu. Ya da eşiyle ilgili. <clears throat> Ben eşime bütün hayatım boyunca her şeyimi feda ettim. Ondan sonra o beni unuttu gitti ya da şunu yaptı ya da bunu yaptı tarzında. İşte o feda ederken onlara sordunuz mu? Ya da aslında onlara öfkeliydiniz, kızgındınız ya da işte farklı duygularınız vardı ama onların bundan haberi yoktu. Şimdi bizim burada sorumluluk alıp kendi hayatımızın mirasını başkalarına yüklemek yerine ben ne yaptım, ne elde ettim ve bu insanlar bunu istediler mi acaba? Bunu çift terapilerini çok yapıyorum Nihan Hanım. <clears throat> Diyor ki mesela eşler, ben senin için şunu yaptım, bunu yaptım falan. Şimdi diğer eşe soruyorum, biliyorum bu her zaman çok önemli bir sorudur. Diğer eşe soruyorum. Eşinizin bu yaptıklarını istediniz mi ondan? Hayır diyor. Ya hiç değişmez bu. Çok fedakar davranan kadın ya da erkeklerin karşısındaki eşe hep soruyorum. Bunları istediniz mi? İstemedim. Diğer eş şok, şok bir şekilde bakıyor. Olur mu diyor, ben sana ama bunları o kadar güzel bir şekilde yaptım ki. Ben öbür eşi daha da şey yapıyorum, biraz kavga. <laughs> Biraz çatışma iyidir. Yani açıklık iyidir. Ondan sonra biraz öbür eşi soruyorum. Lütfen söyler misiniz bunlar sizi aslında kendi mizacınız ve karakteriniz açısından ne kadar iyi hissettirdi? Yapmasa da olurdu. Diğer eş bozuluyor. Nasıl yani? Hani o kadar da yemek yiyordun, o kadar da sofralar şey oluyordu ama ben o kadar da şuraya gittim. Ama onları yapıp yapıp sonrasında başıma kakıyorsun, eşler söylüyor. Sonra bir de gergin oluyorsun. Ben bunları istemiyorum, yapma daha iyi filan. Sonra diğer eşe soruyorum. Peki siz eşinizin size nasıl davranmasını isterdiniz? Çok ilginçtir. Daha basit şeyler söylüyorlar. Biz işi daha karmaşık hale getiriyoruz.
Evet.
İlişkiler o kadar zor değil. Ama işte orada karşı tarafın ihtiyaçlarını görebildiğimizde zor değil. Ama karşı tarafın ihtiyaçları yerine kendimizin onun yerine düşünüp ya o ona, bu ona iyi gelir, bu onu şöyle hissettirir. Bu biraz bana şey geliyor, üstenci bir bakış açısı. Ya da böyle hani vardır ya, e ben ona en iyisini veriyorum zaten. Yani bu sofraları, işte bu kıyafetleri, bu şey nerede bulacak filan. Bir bakıyorsunuz ki e, adam ya da kadın onu o kadar da sevmiyor. Bunu şeylerde anlıyoruz. Mesela boşanmalardan sonra filan. Mesela eşler bazen görüyorlar. Hani diğer eşi görüyorlar, yaşantısını görüyorlar. Diyor ben eşime şunları şunları yapardım. Diğer eşiyle paylaşımlarına bakınca o kadın mesela ya da işte o adam ona öyle davranmıyor onu ama el üstünde tutuyor filan. Ah ne? Yani demek ki tabii bunu şey anlamında anlamayın. Bir kesit olarak veriyorum. Demek ki ben eşimin yerine düşünüp onun ihtiyaçları için en iyisini düşündüğümü sandığım yerde belki de o öyle düşünmüyor ya da hissetmiyor. O yüzden empati ya da karşı tarafın ihtiyaçlarını sormak, e, ne istersin? Ya da örnek veriyorum, e, mesela ben işte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum ya da sana şöyle davranıyorum. Sen ne istersin?